Aslında iki kısım var. Bir, geride bıraktığın, çok sevdiğin insanları özlemek. Diğeri de geri dönmesi herhalde. Çünkü yola çıktıktan sonra o bir bağımlılık gibi ve insan geri dönmek istemiyor belli bir noktadan sonra. Ama hayat şartları mecbur <laughs> kürkçü dükkanına geri getiriyor herkesi.
Bazen tabii ki saat farkları vesaire ile ilgili olarak uykusuzluk, yorgunluk en büyük şey bir yerden bir yere geçerken. Bazen eksik döviz alabiliyorsunuz ilk kez gittiğiniz bir yerde. İşte klasik taksiciler dolaştırabiliyor. İki katı para ödeyebiliyorsunuz, bilmiyorsunuz çünkü. Bir de eğer gittiğiniz yerde kimse İngilizce bilmiyorsa bazen o da problem oluyor. Ama gene de bunlar keyifli.
Doğru zamanı planlayabilmek. Çalışan kesim biraz o konuda zorlanıyor açıkçası. Ekstra durumlar, işte yaktığım vizem falan olmuştu maalesef. Toplantı ya da önemli bir iş çıktığı için. Doğru zamanı planlamak benim için şu anda.
Seyahat etmenin en zor kısmı ne mi? Aa, zor kısmı mı var seyahat etmenin? Hiç düşünmemiştim. Ne olabilir ki? Çanta hazırlamak herhalde en zor kısmı.
Seyahat etmenin en zor kısmı ayrılmak diyebilirim. Gittiğim yerden de dönerken de her seferinde böyle bir bağ kurup ondan sonra oradan kopmaktan pek hoşlanmıyorum.
İstediğim kadar seyahate zaman ayıramamak. Belki hiçbir zaman yetinmememle kaynaklanıyor olabilir bu ama şu an dilediğimden daha az seyahat ediyorum. Dolayısıyla benim şu an zaman problemim var. Kimisi bütçeyi sorun edebilir. Kimisi nasıl gideceğim gibi kendince bariyerler koyabilir. Yabancı yerden korkabilir, gitmek istemeyebilir. Ama bence zaman, bütçe vesaire bunların hepsini bir araya toplamak en büyük sorun.